Öncelikle çevre kanununa göre hepimiz sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahibiz. Ee, bu da bizim elimizde elbette. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin olduğu kadar biz vatandaşların da görevi. Ee, bizim çevre kirliliğimizi oluşturan en büyük etkenlerden bir tanesi de atık sorunu. Ee, atık dediğimizde aklımıza ne geliyor? İşimize yaramayan e, ve attığımız her şeye biz atık diyoruz kısaca tabir olarak. Kolay kolay atmıyor, bunu değerlendirme yoluna gidiyordu. Tekrar kullanabileceği formata dönüştürüyordu. Ama günümüzde e, bu da mevcut değil maalesef ki. E, minimize edemiyoruz, yeniden kullanamıyoruz. Madem öyle ne yapalım? Geri kazanalım. E, bu da nasıl olacak? E, alışveriş yaparken aldığımız ürünlerin paketine bakarsak geri dönüşüm, geri kazanım sembolü vardır. Ok şeklinde, bir çember şeklinde. Bu tür ürünleri almaya gayret edelim. Geri kazanım mümkün olan ürünleri.